Diyor olduğu müddetçe bana itaat edin. Ateşe sabrettiğiniz müddetçe bana asi olun. Rızkınızı hazır görün, ölümünüzü uzak görmeyin. Bakın Allahu Teala ne diyor? Dilediğiniz olduğu müddetçe bana itaat edin. Ateşe sabrettiğiniz müddetçe bana asi olun. Rızkınızı hazır görün, ölümünüzü uzak görmeyin. Dininizi, malınızı ve bedeninizi ıslah edin. Ne zaman dininizi ıslah ederseniz etiniz ve kanınız da ıslah olur. Çıra gibi olmayın. Zira kendi yanar, halk ışığı ile aydınlanır. Dünya sevgisini gönlünüzden çıkarın. Dünya sevgisiyle benim muhabbetimi ebediyen bir yerde bulundurmam. Rızık toplamakta nefsinizi yumuşatın. Zira diyor rızık kısmet olunmuştur. Ama ne diyor? Bak rızık senin zaten kısmetinde var. Allah bunu yazmış, çizmiş, bunu tayin etmiş yani. Ama diyor ki ben senin rızkını tayin ettim. Sen rızkından endişe edersen bu diyor bana karşı teslimiyetinin zayıflığındandır. Bana karşı inancının zayıflığındandır. Rızkını diyor aramakta şiddet gösterme, acele etme, hırs yapma. Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri diyor senin rızkına zaten emir etti. Emir verdi. Ona göre verdi. Ona hitaben sen bu kulumun rızkısın. O diyor senden daha büyük bir hırsla ne yapıyor? Daha büyük bir çabayla sana doğru, sana ulaşmak için çabalıyor. Onun için sen diyor çabalayıp kendini yorma diyor. Rızkın sana gelecek. Sen ne yapacaksın? Sen senden istenileni yapacaksın. Allahu Teala'nın emirlerini. Allah sana bir şekilde ihtiyaçlarını gönderecek. Arzularına uyan haris yani mahrum edilmiş, cimri kınanmıştır. Ecel vaciptir ve hak malumdur. Bütün hikmetin başı Allah'tan korkmaktır diyor. Bütün hikmetin başı Allahu Teala'dan korkmaktır. Zenginliğin hayırlısı kanaattır, rızkın hayırlısı takvadır diyor. Gönüllerin hayırlısı yakini fazla olandır, nimetlerin hayırlısı da sağlıktır diyor. Alem, amellerin kötüsü diyor. En kötü şey nedir?
Söyle bakayım en kötü şey.
Gıybet etmek.
Şirkten sonra yani şirk zaten ondan daha kötü bir şey yok ama şirkten sonra.
Gıybet etmek.
Başka?
Kibir. Zulmetmek.
Yalan söylemek. Amellerin en kötüsü neymiş? Yalan söylemek. Şu Peygamber aleyhissalatü vesselam ne buyuruyor? Benim ümmetim içki içer, zina yapar, hırsızlık yapar, adam öldürür ama yalan söylemez diyor. Aldatmaz. Aldatan bizden değildir diyor. Yalan söyleyen bizden değildir diyor. Ne olursa olsun yalan söyleyemeyeceksin. Çünkü yalan söylerken senin o yalanına şahitlik eden kim var? Geç melekleri. Başka?
Allah.
Allah var. Bizzat o söylediğin yalanın şahidi kimdir? Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri. Onun şahitlik ettiğini bildiğin halde, gördüğün halde eğer yalan söylüyorsan Allahu Teala'yı hesaba almıyorsun demektir. Belki bu sözlerim size ağır geliyor. Gelsin, hiç önemi yok. Ağır da gelse, isterse hafif gelsin. Bunlar Allah'ın sözleri. Bunlar Abdülcemil Mala'nın sözü değil yani. Onun için kızıyorsanız Allah'a kızın, kızmıyorsanız Allah'a kızmayın yani. Kabul ediyorsanız Allah'tan kabul edin. Allahu Teala diyor ki sen hakiki bir mümin olacaksan yalan söylemeyeceksin diyor. İnsanları kandırmayacaksın diyor. Ama biz ne yapıyoruz? İnsanları aldatıyoruz, kandırıyoruz. İşimiz için. Para kazanmak için, daha çok para kazanmak için. Hatta bazı insanların sermayesinin yalan olduğu var değil mi? Mesela bazı meslek dallarında ama hocam onların sermayesi yalan zaten, yalansız adamların işi dönüyor. Öyle bir işten bir insanın rızkı geleceğine hiç gelmesin daha iyidir yani. Fussilet suresinin 46. ayetinde Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri yoksa diyor Rabbin kullarına zerrece zulmedici değildir diyor. Rabbin kullarına zerrece zulmedici değildir. Allahu Teala hiç kimseyi zulmetmek için yaratmadı. Kimseye de zulmedici değildir. Ama insan ne yapar? Kendi kendine zulmettirir değil mi? Allahu Teala diyor ki ey iman ettiğini söyleyip, iman ediyoruz ya, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ey iman ettiğini söyleyip imanın gereğini yapmayanlar.
İmanın gereğini yapmayanlar. Kim bunlar? Allah var der, sümme Allah yok gibi bir hayat yaşar. Ahiret vardır, kıyamet vardır, kıyamet ahiret yok gibi bir hayat yaşar. Ölüm vardır, ölümün hak olduğunu bilir, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar. Azap vardır, cehennem vardır, mahşer var, mizan var, terazi vardır. Ama bunlar yokmuşçasına hareketler eder, değil mi? Fiiller gösterir. İşte bunlar o insanlar. Yoksa diyor sizin yanınızda ölümden diyor aman mı vardır? Ve ateşten kurtuluş mu vardır? Eceliniz bellidir. Nefesleriniz yok olacaktır. Gizli şeyleriniz de ortaya çıkacaktır diyor. Ha diyoruz ya ölelim, görelim diyoruz değil mi? Her şey ölünce belli olacak. Ak mı, kara mı? Herkes burada konuşuyor. Her şey, herkesin burada her söylediği, her yaptığı doğru kendisine göre. Ölünce belli olacak. Adam diyecek ki ben bunun yüzünden de mi hesaba çekileceğim diyecek. Bu da mı diyecek günahmış? Bu da mı Allah'a asilikmiş? Bu da mı Allah'a karşı isyanmış? Bunlar şirk miymiş diyecek. Allah'tan başka çok şeyleri sevmek, muhabbet etmek, Allah'ı bu kadar anmamak, hatırlamak, bunlar şirk miymiş diyecek adam. Allah muhafaza. Her gün diyor ömrünüz eksilir, kabre diyor daha yakın olursunuz. Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri. Maide suresinin 100. ayetinde onun için ey selim akıl sahipleri Allah'tan korkun. Olur ki kurtuluşa erersiniz diye Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri buyurmuş. Allahu Teala en çok hangi kullarına nazar eder? Söyle bakalım. Süleyman Hoca sen söyle.
Nazar dedim nasıl yani hocam?
Nazar eder, tecelli eder yani. Söyle Abdülkadir. Sabırlı ve alçak gönüllü insanlar. Yani bizim şu anki toplumumuzda olmayan hasletler. Hem sabırlı hem alçak gönüllü. Kimde vardı bu meziyet? Peygamber aleyhissalatü vesselam'da vardı. Bu kimin boyası? Peygamber aleyhissalatü vesselam boyası. Ama biz bak Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı kabul ediyoruz. Ama onun boyasına boyanmak için hiçbirimiz uğraşmıyoruz değil mi? Adam diyor ki hemen ben bir şey diyorum. Bana hemen cevap veriyor. Hocam ben peygamber değilim ki diyor. E ben de değilim. Bu ne, ben peygamber miyim yani?
Hemen cevabı bu. Bir şey söylüyorum. Hocam onlar peygamberdi diyor. Allahu Ekber. Bir şey söylüyor veya diyor ki hocam ben evliya değilim ki diyor. Yani diyor ki kötü işler bana yakışır diyor, ben yapabilirim yani. Olmaz. Bir insan Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem dediyse ne yapacak? Onun boyasına boyanacak. Allahu Teala ayet-i kerimede diyor. Bizim boyamızdan daha güzel bir boya var mı ki diyor. Bizim boyamıza boyanacaksınız diyor yani. Ama şimdi insanlar ne yapıyor? Allah muhafaza, Allah muhafaza. Karşısında bir tane kendisinden işte fakir, kendisinden daha aşağı standartlarda bir adam gördü mü ona karşı ne yapıyor? Hemen benlik yapıyor. Kendini ondan üstün görüyor. Veya ilim sahibi, biraz bilgi sahibi karşıdakilerini hor görüyor, hakir görüyor. Allah-u Teala'nın zulmü böyle insanların üstüne olacak zaten ahirette yani. İnsanları hor gören, hakir gören. Allah-u Teala diyor ki ey Adem oğlu sabırlı ve alçak gönüllülük göster, ben seni yücelteyim diyor, yücelteceğim. İstiğfar et. <clears throat> Burada dervişler bile birbirine kabul etmiyor. Birbirlerine işte asilik ediyorlar. Birbirlerini beğenmiyorlar. Birbirlerine hor hakir görüyorlar. Hiç kimse kimsenin ayıbını örtmüyor, eksiğini kapatmıyor. Hiç kimse kimseyi olduğu gibi kabul etmiyor. Allah-u Teala Azze ve Celle Hazretleri kendisine küfreden kullarını bile affediyor. Onlara bile rızkını veriyor. Biz zaten toplum olarak öğrenemediğimiz, bir türlü öğrenmek istemediğimiz bir haslet var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hasletinde en önemli affetmek. İnsanları affedemiyoruz. İnsanları olduğu gibi kabul edemiyoruz. Hep büyüklüğü karşımızdakinden bekliyoruz. Hiç biz büyük olmak istemiyoruz yani. Adam diyor hadi bir büyüklük yap. Büyüklük sen yapacaksın. Sen yap yani. Belki sen yapınca utanıp o da yapacak. Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri ümmet-i Muhammed'i bu dünyaya ülfet için gönderdi. Kardeşlik için, birlik beraberlik için. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasihatında parçalanmayın, bölünmeyin dedi yani. Aynı Allah'a inanan insanlar, Allah Azze ve Celle Hazretleri, aynı peygambere, aynı kitaba iman eden insanlar birbirlerine düşmanlık ediyorlar. Neden? Menfi çıkarlar yüzünden, menfi işte dünyevi rahatlık için. Adam komşusuna selam vermiyor. Selam verip borçlu çıkar diye yani.
O da kendisine selam verse hemen onu fırsata çeviriyor, adamdan hemen faydalanmaya kalkıyor. Bunların hepsinin sebebi neden? Dinimizi bilmediğimiz için, Allah ve Resulünü tanımadığımız için, inançlarımıza göre bir hayat yaşamadığımız için. Sadece işimiz düştüğünde ne yapıyoruz? Allah'a hemen bir telefon açıyoruz. Elimizi açıyoruz, diyoruz ki Ya Rabbi diyoruz, dara düştüm, sıkıntıya düştüm. Ver Allah ver diyoruz. Ver Allah ver, ver Allah ver. İşimiz iyi gittiği zaman ne Allah'ı hatırlıyoruz, ne Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlıyoruz. Her şey dört dörtlük, azgınlığa, eğlenceye, her şeye dalıyoruz. Ama işimiz biraz kötü gitsin, öyle diyor. Sen Allah'ı anmazsan Allah-u Teala diyor kendini sana andırtmayı bilir diyor. Adama bakıyorum, derde düşmüş. Gece gündüz Kur'an okuyor. Hocam diyor bize de işte okur musun, hatim bize okur musunuz, dua eder misiniz? Allah Allah, sen hiç okumuyordun. Ama artık şey yok, bir sıkıntısı var. O sıkıntısı çözülene kadar Allah'la sürekli irtibat halinde olmalı. İşte adamın adamı işi düştü mü arıyor, ne diyor hemen? En sahtekar söz, dünyadaki en sahtekar söz nedir? Var mı bilen? Bu dünyadaki en sahtekar söz, en sahte söz. Var mı bilen? O söz ne? Bilmiyor musun? Süleyman Hoca sen bilirsin ya. Nasılsın? Neymiş?
Nasılsın?
Ya. Bu dünyadaki en sahte söz nasılsın sözüdür. Hı, söyle.
Hocam siz bir ara demiştiniz ki bir insana mesela nasılsın derken onu gerçekten merak edip de sormuyorsan insana günah olarak yeter demiştiniz.
Aferin. Sen nifak dersin.
Bak.
Diyor ki bir adam bir adamı görse veya telefonla konuşsa neyse, gerçekten iç alemiyle onun nasıl olduğunu merak etmese gerçekten ve o adama da diyor nasılsın dese, bu diyor nifak olur. Düşün. Bir de üstüne dese ki diyor, daha tanımıyor bile çoluğunu çocuğunu. Dostlar beni pazarda görsün işte. Laf olsun toprak olsun. Dese ki çoluğun çocuk nasıl? Bu diyor yeryüzünde ona günah olarak yeter diyor İmam Gazali Hazretleri.
Günümüzde çok. Adam tanımıyor, işi düşmüş ya. Nasılsın hocam falan. Sen beni tanımıyorsun ki. <laughs> Bak ben hiç sana nasılsın demiyorum. Kimseye demiyorum. Ancak sevdiğim insanlara diyorum. Gerçekten merak ettiğim insanlara diyorum. Ama etmiyorsam demiyorum. Vallahi demiyorum. Süleyman Hoca bilir. Belki 10 yıldır kimseye merak etmiyorsam nasılsın demiyorum. Bana nasılsın diyor. Kızıyor hatta bazı adamlar bana. Ben diyeyim hocam sağ ol diyor yani sonra. Sormadığım için. Ben etmiyorum, merak etmiyorum. Adamı kandırmış olacağım yani. Ben senin nasıl olduğunu merak çünkü etmiyorum yani.
İşten söylemediğin zaman öyle hocam.
Bak ne diyoruz?
İşten söylemiyorsan günaha giriyorsun.
İç alemle
Ama gerçekten Allah rızası için soruyorsan sevap kazanıyorsun yani.
diyor ki İmam Gazali Hazretleri Kaddesallahu aleyhi ve sellem 10 tane mesela evliyadan, ulemadan örnek vermiş. <clears throat> Diyor ki bir gün çarşıda gidiyordu. Bir tanıdığını gördü. Ona dedi ki nasılsın? O ona cevaben dedi ki 1000 dirhem gümüş borcu işte olup çoluk çocuğun evde yiyecek ekmeği olmayan bir adam nasıl olursa ben öyleyim dedi hali. Şimdi tabi o mübarek jeton düştü. Sordu bir kere nasılsın diye. Dedi sen dur burada bekle, ben geleceğim. Hemen gitti diyor. İşte 2000 dirhem gümüş borç para buldu. Aldı adama geldi. Dedi al bu parayı. Git bunun biniyle borcunu öde. Biniyle de çoluğuna çocuğunu işte geçimliğine onlara harca. Sana dedi söz veriyorum. Bir daha kimseye nasılsın demeyeceğim. Çek buradan gitti diyor. Anladınız mı? Din ne demişler? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş sormuşlar. Din nedir? Din samimiyettir demiş. Hakiki iman sahibi insanların diyor iç alemiyle dışı bir olur. İç alemi sözleriyle aynıdır yani. Sözü başka, içi başkaysa ona ne denir? Münafık denir, iki yüzlü denir. Sırf konuşmak için, sırf insanları etkilemek için veya işi güzel olsun, o adamdan para kazanacak, ticaret yapacak. Adama diyor nasılsın, iyi misin? O da bir hürmet ediyor. Sokakta bir fakir gösterse adama dönüp bakmaz bile. Çekil.
Arkasında da kuyusunu kazıyor.
He. Daha arkasından da bir sürü laf söyler. Neden? Çünkü onların dostlukları diyor, Allah muhafaza bizi muhafaza eylesin. Hep diyor menfi çıkarlar üzerine kuruludur. Onlar zaten cehennemin içinde olacak insanlar. Ama hakiki dostluk nedir diyor? Hakiki dostluk Allah için kurulan dostluklardır diyor.
Ancak diyor Allah Azze ve Celle Hazretleri ayet-i kerimede müminler kardeştir diyor. Mümin olmayanlar kardeş değildir. İsterse aynı anneden ve babadan da olsun. Evet, ey Ademoğlu, sabır ve alçak gönüllülük göster, seni yücelteyim. İstiğfar yani tövbe et, seni bağışlayayım. Benden iste vereyim. Bana tövbe et, kabul edeyim. Sadaka ver, bir kat daha vereyim. Kavmine ulaş yani yakınlarını ziyaret et, senin ömrünü uzatayım. Benden afiyet iste, hem sağlık vereyim. Bil ki selamet halvettedir. Yani ıssız tek başına ibadet etmek. Nafile ibadetler. Camideki tabii ki farz ibadeti başka ama bir de hangi ibadetler var Allah'a yaklaşmak için? Nafile ibadetler. Ama bunu ne yapacak adam? Kimseye anlatmayacak, kimseye söylemeyecek. Allah'la kendisinin arasına gidecek, ibadetini yapacak, gelecek. Diyor ki Allahu Teala bir kişi gece kalkıp ona gizlice kimse görmeden ibadet ettiği zaman 100 tane diyor ona sevap verir. Sabah olup diyor bu kişi uyanıp halkın arasına karıştığı zaman bir tane şeytan ona gelir, musallat olur. Ona dürter, der ki hadi söyle. Gece yaptığın ibadeti söyle. Hadi söyle işte Kur'an okudun, teheccüd kıldın, söyle. Hadi birine söyle. Uğraşır diyor. Bir söylemez, iki söylemez, üç söylemez. Oturur işte bir çay içerken ya işte gece uyuyamadım, kalktım, teheccüd kıldım, biraz Kur'an-ı Kerim okudum, Allah'ı zikret. Allahu Teala diyor hemen o 100 sevabın 99'unu geri alır ondan. Söylediği vakit. Ona diyor sadece bir sevap kalır. O da gece kalkıp eziyeti çektiği için. 99'unu elinden geri alır diyor. O Allah'la onun arasındayken kıymetliydi. Aşikar oldu mu onun kıymeti de kalmadı. Anladık değil mi? Bu da zaten riya oluyor. Bu gösteriş oluyor. İnsanın nafile ibadetini başkalarına anlatması, söylemesi ve yaptığı bir iyiliği. Aynı yani. Evet. Zenginlik kanaattadır diyor. Nasıl ibadet istersin toklukla, nasıl Allahu Teala Hazretlerinin diyor sevgisini istersin dünyayı sevmekle. Yani diyor ki tok dörtte midesinin dörtte dördünü doldurmuş bir insana maraz gelir, gaflet gelir. Bu insan mümkün harcı değil ki diyor ihlasla ibadet amel yapabilsin.
İhlasla, huşuyla ibadet yapabilmek için insanın karnının biraz aç olması, midesinin boş olması lazım. Ki oradan o manevi haz alabilsin, bu bir. Nasıl diyor? Allahu Teala'nın diyor sevgisini istersin dünyayı sevmekle. Allah'ın sevgisi diyor, gönülde diyor başka sevgi bir yeşersin, yeşermeye yüz tuttuğu vakit hemen orayı terk edip gider diyor. Gönül evi sadece Allahu Teala'ya aittir. Nasıl gönül cilası istersin? Devamlı uyumakla diyor. Uyumak nedir? İnsana maraz getirir. Çok müminler çok uyumazlar. Belli bir saat. Adam diyor ki 14 saat uyudum hocam bugün diyor. Ya sen 14 saat uyuduysan bana göre gidip imanını sorgulaman lazım. Bu kadar İslam alemi bu haldeyken sen 14 saat böyle fosur fosur gidip yatıyorsan, 14 saat yatan adam zaten ne ibadet ne amel hiçbir şey de yoktur onda. Yani Allah hidayet eylesin. Bu gafletten başka hiçbir şey değildir. Tabi yatacağı zaman midesini tıka basa doldurursa o adam yattığı yerden bir daha da kalkamaz. Nasıl diyor Allah'ın rızasını istersin miskinleri, fakirleri sevmemekle. Yani diyor ki fakirleri sevmeyenlerden Allahu Teala razı olmaz diyor. Nasıl Allah'ın rahmetini istersin cimrilikle, nasıl cenneti istersin dünyayı sevmekle. Nasıl saadet istersin bu azıcık iliminle. İlim yok, bilgi yok, hiçbir şey öğrenmiyorsun. Nasıl diyor korkarsın dervişleri diyor sevmemekle. Allahu Teala cümlemizi bu hallerden muhafaza eylesin. Tabii ki din nasihattır kardeşler. Biz Allah için tebliğ ediyoruz, nasihat ediyoruz. Yarın hepimizin başına gelecek şey ölümdür. Çoğunuz yakınlarınızı gömmüşsünüzdür. Ben kendim bile gittim. 33 yaşındayım. Kendi çocuğumu gittim mezara gömdüm. Yani hiç aklım ucundan geçmezdi ki bir gün olacak gideceğim, oğlumu toprağın içine iki elimle indireceğim falan. Aklım ucundan gelmez. Gittim morgdan, hastaneden aldım. İşte bir fermuarın içinde, arabanın içine koydum. Kilise götürdüm. Dedim vay be, bir gün oğlumu mezara gömecekmiş. Hiç aklım ucundan geçmez. Oğlumu dün gömdüysem bugün de beni başkaları gömecek yani. Bu devran böyle dönüyor. Yanında yatan dedem 86 yaşında. Kendisi bak işte sülalenin en büyük adamından en küçüğü yan yana yatıyorlar.
Yani onun yanına gidecek mantıken o mu? O en son oraya gidecek adam. Ama direkt onun yanına geçiş yapabilirmiş yani. Ölüm haktır. Ne zaman geleceği bellisiz. Sen dersin ki ben alimim, ben çok akıllıyım, benim beynim öyle bir zeki çalışır ki ticaret şöyle para kazanırım, böyle bu işi çözerim, şunu. Allahu Teala beyin damarları var ya, iki tanesini tıkar. Affedersin, sen artık ahmak bir adam olursun. Akılsız bir adam olursun. Çevrendeki insanlar der ki bunun damar işte beyin çöktü, deli oldu bu adam. Ne yaptığını bilmiyor. Affedersin, tuvaletin üstüne yatmaya başlarsın. Beynin tuvalete gitmeye bile idrak edemez, çalışmaz. Bir damarlarını tıkar yani, beyine gider. Allahu Teala sen dersin ki ben güçlüyüm, Ali Gürro'yum, ben şöyle adamım. Sana bir hastalık verir, vücudun bir felç olur. Elini ayağını oynatamazsın, affedersin altından alırlar genelde. Yani velhasıl kelam, sende ne var ise o Allah'a ait demiş. Bizim de zaten Allah'tan başka hiçbir şeyimiz yoktur. Eğer ki bir insan Allah'tan başka kendisine bu dünyada yaratılmışların içinde olsun, maddede olsun bir şeylerin kendisine ait olduğunu düşünüyorsa o adam daha hamdır, daha toydur demektir. Bizim hakiki sahip olduğumuz Rabbimizdir. Bize lazım olan da Allahu Teala'dır Azze ve Celle Hazretleri. Abdülkadir Geylani Hazretleri öyle buyurmuş. Sana lazım olan Allah'tır, onu ara diyor. Senin işin bu yani. Dünyada zaten sen Allah'ı aramak için geldin. Ekmeği, pideyi, somunu aramak için bu dünyaya gelmedin. Kendini Allah'ın nazarında aşağıların aşağısı etme bu sebeple yani. Allah hepimize muhafaza eylesin. Hepimizi korusun, imanımızı korusun. Bizlere imanla ahirette diriliş nasip eylesin. Bizleri imanlı bir şekilde ahirette huzuruna alsın, ukbada ayırmasın. Bizlere ahirette nur cemalini görmeyi nasip eylesin. Amin, amin, ya mu'in ve selamun alel murselin. Ve alihi velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Toplayın abi. Allah razı olsun.
Şey.